Mert! Aşk olsun ya, niye ses çıkarmıyorsun?
Mesaj attım, cevap vermedin. Aramadın da. Çok mu korkuttum seni?
Korkuttun evet. Ya hayalet gibi geçmişsin oraya, ışıkları da açmamışsın. Hem haber versene geliyorum diye.
Kendi evime gelirken haber mi vereceğim?
Ben de bu evde oturuyorum, unuttun galiba.
Yo, hatırlıyorum.
O zaman böyle kafana estiği gibi gelip gitmesene.
Niye?
Ne bileyim, öyle baskın yapar gibi. Hem biz niye evin dışında görüşmüyoruz hiç?
Nereden çıktı şimdi bu?
Bir yerden çıkmadı. Soruyorum. Niye hiç evin dışına çıkmıyoruz? Bir şeyler yemiyoruz, içmiyoruz.
Çünkü rahat edemiyorum. Ev varken ne gerek var?
Bir iki insan görürdük, fena mı?
Benim insan görmek istediğim falan yok. Bir tek seni görmek istiyorum. Özledim seni. Bak gördün mü, sen de beni özlemişsin.